60 yıl önce başlayan ve başarıyla sürdürülen organize sanayi bölgeleri uygulaması yıllar içinde nitelikleriyle ülkemizin kalkınmasına katkı sağlayan, sanayicilerimizin ihtiyaç duyduğu altyapı ve üst yapıyı belirli sistem dahilinde planlayan, kendine ait mevzuatı ile kurumsal bir kimlik kazanmış, hatta farklı ülkeler tarafından örnek alınan bir modele dönüştü. Organize sanayi bölgelerimiz bugün ülkemizin ihracat, üretim, istihdam ve yatırım ekseninde büyümesinin anahtarı haline geldi. Bunun yanında organize sanayi bölgeleri firmalar arasında güçlü bir ağ yapısının oluşmasını ve böylece firmalarımızın yenilik potansiyelinin artırılmasını da sağlıyor. Kümelenme yaklaşımıyla birbirine yakınlaşan firmalarımızda önemli verimlilik artışları gerçekleşiyor. 2002'den günümüze çok büyük bir yolu hep birlikte kat ettiğimiz aşikar. Son 20 yılda bakanlığımıza bağlı organize sanayi bölgelerinin sayısını 191'den 354'e çıkardık. Bugün OSB'miz olmayan ilimiz kalmadı. 48 bin hektar olan organize sanayi bölgesi alanı 113 bin hektara ulaştı. İstihdam 6 kat artarak 415 binden 2,5 milyonun üzerine yükseldi. Mevcuttaki tüm parsellerin üretime geçmesiyle birlikte inşallah istihdam rakamının 3,5 milyonu aşmasını öngörüyoruz. Özellikle 2022 organize sanayi bölgelerimiz için rekorların kırıldığı bir yıl oldu. 21 yeni OSB ile yıl bazında en fazla OSB'yi kurduk. Yaklaşık 2 milyar 100 milyon lira harcama yaparak bugüne kadarki en çok ödeneği OSB'lerimize kullandırdık. Mevzuat düzenlemeleri ise bunun önemli bir ayağını oluşturuyor. Geçmişte sanayicilerimizin dile getirdiği sıkıntılara kalıcı çözüm bulmak, OSB'lerimizin iş süreçlerini hızlandırmak ve rekabetçiliklerini korumak üzere Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'nda geçtiğimiz yıl önemli değişiklikler gerçekleştirdik. Yapılan değişikliklerle OSB kuruluş ve genişleme süreçlerini hızlandıracak adımlar attık. 2053 net sıfır hedefimiz doğrultusunda Yeşil OSB tanımını mevzuatımıza kazandırdık. Yeşil OSB projelerinin bakanlığımızca kredilendirilmesi ve öncelikli olarak değerlendirilmesine imkan verdik. Ayrıca OSB'lerimizi yeşil OSB'lere OSB'lerimizin yeşil OSB'lere dönüşümünü hızlandırmak üzere Dünya Bankası'ndan 300 milyon dolar finansman sağladık. Ve bu finansman modeliyle birlikte OSB'lerin verimliliğini, çevresel sürdürülebilirliğini ve rekabet gücünü artırmayı amaçlıyoruz.
Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın sanayicilerimize olası etkilerini en aza indirgeyeceğiz. Diğer yandan 6 Şubat'ta yaşadığımız iki büyük deprem hepimizi derinden sarstı. Bu süreçte depremzedelerimizin yanında olmak için sizler de bizlere destek oldunuz ve buradan sizlere tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Deprem bölgesinde hayatın normale dönüşünü sağlamak için en önemli gördüğümüz hususların başında tekrar üretim ve ticaretin canlanması yer alıyor. Bakanlık olarak tüm birimlerimizle bölgede desteklerimizi sürdürüyoruz. Bu süreçte deprem bölgesine yönelik OSB'lerden ve bölgeden gelen sanayicimizin talep ve ihtiyaçları doğrultusunda yaklaşık 4000 hektar büyüklüğünde 18 sanayi alanı ilan ettik. Deprem bölgesinde yer alan 11 şehrimizde 25 OSB, 13 sanayi sitesi projesi olmak üzere yaklaşık 21 milyar liralık 38 proje bakanlığımız yatırım programında yer alıyor. Kısa sürede bu bölgede üretimi eski seviyesinden daha yukarılara taşıyacak hamleleri hayata geçirmeye devam edeceğiz. Kıymetli katılımcılar, bu ülkeye hizmet sevdalısı sanayicilerimizin her zaman bize dile getirdiği bir talep var. Doğru yerde, altyapısı tamamlanmış, uygun bedelli sanayi alanları. Mevcut tabloya baktığımızda sanayi alanlarımızın büyüklüğü yaklaşık olarak ülke yüz ölçümümüzün %0,36'sına tekabül etmekte. Hedefimiz önümüzdeki 5 yılda bu düzeyi 2 katına, 10 yılda ise toplam yüz ölçümümüzün %1'ine çıkarmak. Bu amaçla büyük bir hızla Ulusal Sanayi Alanları Master Planı'nı hazırlayacağız. Türkiye'nin son 20 yılda gerçekleştirdiği tüm karayolu yatırımlarını, liman yatırımlarını, raylı sistem yatırımlarını dikkate alan, sektörel kümelenme odaklı bir sanayi alanları master planını inşallah sizlerle birlikte hazırlamayı amaçlıyoruz. Önümüzdeki dönemde dev altyapıların kurulduğuna şahit olduğumuz bu model, sanayi alanlarını geliştirirken mevcut uygulamalarımızı yenilikçi yaklaşımlarla destekleyecek, yeni sanayi alanlarının yer seçimi süreçlerini hızlandıracak, bizce kısaltmamız gereken zaman dilimleri olan kamulaştırma ve altyapı geliştirme süreçlerini çok daha hızlı hayata geçirme imkanına bizleri kavuşturacak. Sizlerle birlikte sanayinin çarklarının hiç durmadan daha hızlı bir şekilde dönmesi için gerekli her türlü adımı atmaya, özellikle OSB'lerimizin niteliğini ve niceliğini artıracak yeni planları ve projeleri hayata geçirmeye hazırız. Bununla birlikte sizlerin vesilesiyle sanayicilerimize şu mesajı vermek istiyorum.
Milli teknoloji hamlesini, Türkiye yüzyılını ancak ve ancak sanayicilerimiz ile birlikte hayata geçirebiliriz. Siz kıymetli sanayicilerimizle, iş insanlarımızla, girişimcilerimizle birlikte teknoloji üreten güçlü Türkiye hedefimiz doğrultusunda ülkemiz sanayisini Türkiye yüzyılının itici gücü yapmakta kararlıyız.
İç hat hava yolu kargo taşımacılığı işbirliği anlaşmasını Turkish Cargo'yla kıymetini bilelim diye söylüyorum. Onun için söz almak isteyen tüm arkadaşlarımıza bu kapsamda Gül Hanım'ın OSB'sinde de geçtiğimiz günlerde bir program gerçekleşti.